Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün e, de, Valorant dereceli maçında Plateau'da Skye oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim.
Everyone.
E, short'a bir gidelim. Orayı bir pikleyelim. What bro what? Ne diyorsun lan?
Need equipment.
Lan bende para mı var?
What bro what?
What dedin gülüm?
Still in sight.
Kanka şöyle.
Hawk out. Blinded.
Kendim de körüm.
Hawk out. Blinded.
Şimdi vurdu ama. Evet, bir Skye. Pardon, flash counter bir.
Ya yakın arka. Phantom aldı. Phantom aldı.
Jet
Mid var. İki tane, ikisi de mid, ikisi de mid.
One enemy remaining.
Biri daha.
Last player standing.
Arka kanka nasıl mid?
Kanka midde vurdu beni. Göstermesene ya. Çözmüyor kanka ya. Çözemez çözemez. Abi haflamış ki.
Clutch.
Allah'ım.
Abi. Yarıladıysa çözer Bremen. Bizi çekelim. Herkesin şerefi benim elimde. Bu da şöyle bir şaka olsun benden size. Hadi aldım kaptınız yine şakayı. Bremen ne yapıyorsun ya? Aha, aferin lan. Alacak galiba öyle falan diyormuşum böyle. Aha. Aldın eli aldın. N T hocam, N T dediğimiz şeyler bunlar.
Hawk out.
Abi şöyle bro kanka shift bas.
One down. Seek them out. Found one.
One enemy remaining.
Kanka bu kadar ya. Bu kadar ya şefim. Ama bir şakalar yap.
Mid de olabilir.
Hawk out.
Orada olabilir.
Blinded. See? Not that scary.
Ay ay ay. Abi operatörümü gördüler be. Adam bana bok pikler şimdi derken derken tak diye bir anda.
Bence dönün ama siz bilirsiniz yine de.
Efendim?
Bence aldınız mı orayı?
Dönün dönün kanka, dön dön, ben vuracağım ben vuracağım.
Jet var, jet var, jet var. Jet bakıyor, jet bakıyor.
Kanka dön sen.
Öleceksin ha.
Yok operatörüm var, ölmem ben ya.
Tam böyle ölmeden önce söylenecek söz.
Aa, arka geliyor biri, bak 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 bak.
B boş.
Çakala bak.
<laughs> Tipe bak. Tipe bak geri zekalı.
Vur.
Lan nereye gidiyor bu değişik? Hayatı üstüme fethederken hiç poz vermem. Ortama takılırım erkenden. Hmm, daha erken. Zaman vermem. Sanatımı sana eşlik edeceksem lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Öyle izlemek olmaz. beş lirayı ver artık abi. Öyle beleşe izlemek olur mu? Şöyle bir nade. Öyle. Allah kahretmesin. Abi sen uçmayı kimden öğrendin? <laughs> Ve ona kim öğretti diyen var. Oha.
One side, one side.
One side.
Minus forty-one.
Oh bro, we are in Frankfurt. Okay bro. İşim dolu yaşsak benden. Hayatı üstüme fethederken hiç poz vermem. One lamps. Hayatı üstüme fethederken hiç poz vermem. Ortama takılırım erkenden. Benim.
Four, very low, very low, very low sage, very low sage.
Aynen kanka, aynen kanka. Evet, evet, evet.
Chamber, we got sight.
Aynen kanka, aynen, aynen, aynen kanka.
Never mind. C T a lot.
Doğmadı daha. Anasının karnında. Evet evet, bence de çok iyi wall attın Sage ama. <laughs> Çok iyi oldu kanka. Allah. Bu kim ya? Kanka niye da bomba? Kanka giremiyorum ki.
Flash
Aha!
Kontravolta istediğin dikkat et ağzına pislemeyeyim. Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim, ortalama elli milyon istediği zaten her kelime bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir iç ol dönüp ayrıl. Beni bilen bilir konteyn kötü tatlım beni ülkedeki en ünlü götüm haklısın abla Şahin gibi içime.
Peek geldi mi? Geldi valla. Böyle arkasından da bir nade double peek'e çıkmayı yeltenecekler için ama burada double peek diye bir şey yok ya. Şöyle bir boom bot bırakalım.
Spike A'da düştü.
Ama sağda kimse yok. Öyle Heaven'a göstermeden şuraya geçtik. Lamps'e uçtum.
Bir düşman kaldı.
behind one. Last, last mid and five.
Chill bro.
Bir düşman kaldı.
Nice one, let's
Açıldı sosa.
Biz ölüyordum, bomban ölüyordum.
Öldü lan, öldü, öldü, öldü lan.
Aman
Aman Şizo, aman.
Biz ölüyordum.
Açıldı sosa.
Biz ölüyordum, bomban ölüyordum.
Öldü lan, öldü. Açıldı sosa.
Ne oldu ki lan?
Açıldı sosa.
Biz ölüyordum, bomban ölüyordum.
Öldü lan, öldü, öldü, öldü lan.
Aman
Aman Şizo, aman. <laughs> Aman.
Hayır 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 Şizo, hayır hayır hayır.
Olayı tek anlamayan ben miyim?
Short you Short and, and lamps.
Aa. Hokkabaz ettik adeta, hokkabaz.
Guys, we have Reyna.
Helal oğlum.
Nice guys.
Helal bana oğlum. Helal bana da kanka. Onu da ben vurmayayım yani. Onu da...
Safe, safe.
Dön dürü dön dürü dön dürü dön dürü.
Good job.
Nice!
Let's go.
La adam mı Smurf kanka ama?
I'm on fire!
T P'ye girdik. Niye bilmiyorum. No no no, he's not away from keep.
Care, it's Reyna.
No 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 no.
Good job, guys.
Okay, <laughs> lol.
Can I get support?
No no no.
Don't, don't kill him. Okay.
<laughs> Nice guy.
Benim istiyorsanız söyleyin. Hani en fazla Plat Diamond'a, yani Diamond'a en fazla getirebilirim belki. Hani Plat'a kesin getiririm ama e, onun dışında bu çağrıda devam videolar gelsin mi? Onu söyleyin yorumlarda. Neyse görüşürüz, bye bye.
Bitch, I'm the go like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock, I don't fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.